Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün spordan sonra yiyebileceğimiz bir öğün hazırlayacağız. Alternatif bir öğün hazırlayacağız. üç malzemeyle pirinç unu, bir ölçek protein tozu, bir tane de muz. Şimdi tarife geçiyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Birazcık su kaynatmanız lazım. Kaynattığımız suyu döküyoruz. Ben ölçmeden koyacağım. Pirinç unu, pirinç unu böyle yarım dökeceğim arkadaşlar. Çok hızlı karıştırmanız gerekiyor. Yoksa topak topak olacak. Biraz karıştıracağız. Birazcık daha su ekleyeceğim. Zaten tatsız tuzsuz bir kokusu var. Arkadaşlar katılığına göre birazcık daha su ekleyebilirsiniz. Ben birazcık daha sıvı olsun istiyorum. İyice karıştıracağız. Tamam, bu oldu ya. Şimdi bir ölçekte protein tozu koyuyoruz. Şimdi bunu iyice karıştıracağız. Çok güzel koktu bu arada. Suyun kalanını da koyacağım da birazcık daha şey olsun, akışkan olsun istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben bunu iyice karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra bir tane kaseye koyacağım. Kasede birazcık e, ka- kaseye koyup dolaba koyacağım. Dolapta biraz soğusun. Soğuduktan sonra üstüne muz koyacağım. Sonra da yeriz zaten. Arkadaşlar çıkarttım şimdi dolaptan. Birazcık muz koydum. Tadına baktım. <laughs> Tadı da çok güzel olmadı aslında ama yani denersiniz ya, denenir. Evet, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'da aşağıya bırakacağım. Kendinize iyi bakın.